Bütün dünyadaki herkese ulaşmak için 60 saniyem olsaydı şunları söylerdim. Gelecekteki olmak istediğin kişinin şu anki sana zaman kaybetmemen için yalvardığı olurdu. Her bahane, her erteleme sahip olabileceğin hayatı ellerinden çalacak. Bir sene sonra bugüne dönüp neden başlamadığını hayal et. Zamanında ben de bir şeylere başlamak için motivasyon bekliyordum. Doğru zaman gelince başlayacaktım. Ama sonradan anladım ki doğru zaman diye bir şey yok. Ve hiçbir zaman gelmiyor. Motivasyon bekleme. Disiplin inşa etmeye başla. Senin yaptığın en büyük hata bir şeylere başlamak için bütün taşların yerine oturmasını beklemek. Motivasyon denilen şey bir şeyler yapma isteğin. Evet, gelecek ama geçecek de. İşte o istek, o motivasyon sana geldiğinde küçücük de olsa bir eylem hayata geçirebilirsen o sana motivasyon kazandıracak. Ve değişme böyle başlayacak. İşte o yüzden bir alışkanlık belirlemeli ve ona sadık kalmalısın. Ve bunu yaparken etrafında başka bir şeyler olmamalı. Başka şeylere odaklanmamalısın. Ama onu kusursuz harika yapmak da yanlıştır. Önemli olan tek şey onu hayata geçirebilmektir. Bu zamanla kendine olan güvenini de sana kazandıracak. İşte değişmeye böyle başlayacaksın. Ve sonuçlar gelmeye başlayacak.